Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle bu güzel pazar sabahından hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ve bugünkü videomuz çok özel bir video olacak. Bunu da en baştan belirtiyorum. Dolar TL'de yeni revize rakamlarım var arkadaşlar. 9.60 seviyelerinden yeni revize rakamım dolar TL kuru için uzun bazda 10.70 seviyesine doğru çekmiş bulunmaktayım. Tabii bu 10.70 seviyesini dolar TL kurunda nasıl bulduk? Şimdi sizlerle birlikte bunu burada teknik analiz yöntemini kullanarak inceleyip bulacağız. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar öncelikle bu pandemiden dolayı, yasaklardan dolayı, Covid-19'dan dolayı hepimiz evlerimizdeyiz. Bir türlü vakit geçirmeye çalışıyoruz. O yüzden sizlerin de bir çayını kahvesini hazırlayıp özellikle bir kağıt kalem de yanınızda bulundurursanız dolar TL kurunu kısa, orta ve uzun vadede hep birlikte inceleyeceğiz. Bu videomuzda sadece dolar TL kurunu inceleyeceğiz. Arkasından aynen buna benzer bir videoda gene altın, sterlin ve euro ve gümüş içinde gelecek arkadaşlar. Hepsi ayrı ayrı videolar olacak. Bunu da videonun başında belirteyim. Bu video sadece dolar TL kuru olacak ve dolar TL kurunda 10.70 seviyemizi nasıl revize ettiğimizi sizlerle birlikte buradan bulmaya çalışacağız. Ve dolar TL kurunu özellikle ben her ne kadar da karşı olsam gene Forex kullanan arkadaşlar var. Viop'la işlem yapan arkadaşlar var. Bu arkadaşlar da kısa ve uzun vadede short ve long pozisyonları açıyorlar. Onlar için de burada güzel bir değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Öncelikle videomuzu sıkılmadan izlemenizi size tavsiye ediyorum. Videomuzda çok güzel paylaşımlarımız olacak. Özellikle kısa, orta ve uzun vadede takip etmemiz gereken önemli seviyeleri sizlerle birlikte burada bulmaya çalışacağız. Evet, dolar TL kuruyla ilgili videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce de kanalımıza bir beğeni atar ve kanalımızı farklı mecralarda paylaşırsanız da diğer arkadaşların da videomuzdan faydalanmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Evet, dolar TL kurunda hemen kısa bazda bakalım. Dolar TL kuru 8.17 seviyesinden haftalık bir kapanış gerçekleştirdi arkadaşlar. 8.17 seviyesinden gelen bu kapanış pivot bölgesinin bir tık üstünde. Özellikle pivot bölgemiz dolar TL kurunda 8.14 seviyesinden geçmekte arkadaşlar. Günlük bazda da gene 8.14 üzerinde önemli yükselişin devamının gelebilmesi için takipte kalmamız gerekecek önemli bir seviye 8.29 seviyesi olacak. Bu kısa bazlı pivot bölgemiz 8.14 seviyesinden geçmekte. Özellikle trade yapan arkadaşlar bu videoyu çok dikkatli bir şekilde dinlesinler arkadaşlar. Pazartesi günü dolar TL kurundaki hareketliliğin 8.14, bakın çok önemli, 8.14 seviyesi üzerinde devam etmesi halinde ilk etapta yukarıda 8.29 seviyesi önemli takip edilecek ve buradaki kapanışlar dolar TL kurunda aranması gereken önemli bir seviye olacak arkadaşlar. 8.29 seviyesi üzerinde kapanışlar görmeye başladığımız vakit dolar TL kurunda 8.47 seviyesi olan önemli ve kuvvetli direnç bölgesine doğru yukarı yönlü hareketler görmemiz mümkün olacak. Peki 8.14 seviyesi altında dolar TL'de kapanışlar görmeye başlarsak o zaman da bizler için aşağıda en önemli takip etmemiz gerekecek bir destek bölgesi de 8 TL seviyelerinde bulunan önemli destek bölgesi olacak arkadaşlar. 8 TL civarına doğru dolar TL'de aşağı yönlü bir sarkma o zaman bekleyebiliriz. 8 TL önemli bir seviye arkadaşlar. Bu hafta özellikle 8 TL'ye dikkatli bir şekilde takipte kalacağız. Kısa bazda dikkatimizden kaçmayan bir bölgede gene şuradaki 7.22 seviyelerinde bulunan gapli bölgemiz arkadaşlar. Dolar TL kuru bu gapli bölgemizi de kapatmak isteyebilir. Nasıl 8.50 bölgesinde bir gapli bölgemiz vardı. En ufak bir harekette bu 8.50 civarındaki gapli bölgemiz 2 gün 3 gün içerisinde kapandıysa buradaki 7.22 seviyesi de bizler için dolar TL kurunda dikkatlice takip etmemiz gereken bir seviye haline almış durumda. Tabii bunun için arkadaşlar 8 TL altında dolar TL kurunda öncelikle kapanışlar görmemiz şart. 8 TL altında eğer kapanışlar görmeye başlarsak 7.87 ve 7.77 seviyelerine doğru önemli desteklerde sıkı bir şekilde takibimizde kalması gereken önemli seviyeler halinde bulunmakta. Özellikle Viop ve Forex'te işlem yapan arkadaşlar 8.14 seviyesine bu hafta dikkat edecekler. Kısa bazda trade yapan arkadaşlar da gene kısa bazda aşağı yönlü rakamları revize edecekler arkadaşlar. Bunlar beklentileri dahilinde olacak önemli rakamlar saatlik bazda baktığımız zaman.
4 saatlik bazda da gene baktığımız zaman hareketler gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuradaki bir trend çizgisi aldığımız zaman bu trend çizgisinin altında kalmış bir dolar TL kuru görmekteyiz. Bu trend çizgisi ilk etapta yukarı yönlü kırılması lazım ki dolar TL'de tekrardan bir kuvvetli hareketler görmeye başlayalım. Biliyorsunuz teknik analizde öncelikle trend çizgileri çok önemlidir. Bu trend çizgileri yukarı yönlü hareketleri de tetikleyecek ve bunların başlamasını sağlayabilecek önemli hareketleri bizlere getirecektir. 4 saatlik bazda gene baktığımız zaman yukarıdan geçen trend çizgimizin de arkadaşlar 8.22 civarından geçtiğini görmekteyiz. Bu 8.22 civarlarında bu trend çizgisinin kırılıp üzerinde kapanış yapabilmesi tekrardan hareketin 8.30 seviyesine doğru dolar TL kurunda ivmelenmesi anlamını taşıyacak. Yani kısadaki arkadaşlar özellikle 8.14 pivot noktasını takipte kalacak. Yukarıda da geçilmesi gereken bir 8.30 bölgesi mevcut. Bu 8.30 bölgesi üzerinde de gene dolar TL kuru güçlü olacaktır. Aşağıda hareketin zayıflayabilmesi için de 8.03 bölgesi önemli takip edilmesi gereken seviyeler şeklinde gözükmekte. Evet, kısa bazda teknik analizimizi yaptık dolar TL'de. Şimdi daha orta bazlı haftalık bazda dolar TL kuruna bakalım. Haftalık bazda bizler için dolar TL kurunda önemli seviyeleri sizlerle birlikte inceleyelim. Evet, şurada gördüğünüz grafik açıkçası beni tedirgin eden bir grafik. Ayrıca burada anlattıklarımız hiçbir zaman bir sizler için yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunu da özellikle belirtelim ki burada belirttiğimiz ve paylaştığımız hareketler ve grafikler sadece benim kişisel kendi öngörümü yansıtmakta. Alsat'la ilgili zaten biliyorsunuz ben hiçbir şekilde tavsiye vermiyorum. Hiçbir şekilde de böyle bir alsat grubum yok. Bazen yorumların altına bazı kişilerin WhatsApp numaraları attığını görüyorsunuz. Bu kişilere kesinlikle itibar etmeyin ve benimle uzaktan yakından bu kişilerin alakası da yoktur arkadaşlar. Zaten bu kişileri YouTube'a ben şikayet ettim. YouTube yetkilileri de gereken cevabı bu kişilere verecektir. Ayrıca benim Başkan35 adıyla hiçbir şekilde kimseye paralı bir eğitim verme durumum da yok arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz ben kesinlikle karşıyım. Paralı bir şekilde kesinlikle de eğitim olmayacak ve kesinlikle de paralı yönde bir eğitime girişmeyeceğiz. Benim adımla sizler için herhangi bir bu şekilde talepte bulunan kişilere kesinlikle de itibar etmeyin arkadaşlar. Evet, haftalık bazda hemen geçelim dolar TL kuruna. Haftalık bazda özellikle <clears throat> dolar TL kurunda 8 seviyesi gene arkadaşlar dikkatlice takip etmeniz gereken önemli bir seviye. Bu orta bazlı Dolar TL kurunu takip eden arkadaşlar için 8 TL. Evet, burası haftalıkta da özellikle bir pivot bölgesi. Yani haftalıkta 8 TL üzerinde kalan dolar TL kuru gücünü devam ettirir ve yukarıda 8.71 seviyesine doğru yukarı yönlü hareketlerini de devam ettirebilir. Haftalık bazda özellikle dolar TL kurunu takip eden arkadaşlar dediğim gibi 8 TL civarlarına çok dikkat edecekler. Bu 8 TL üzerinde dolar TL kurunun tutunması durumunda yukarıda 8.71 seviyelerine doğru dolar TL kurunda ataklar görülmesi de kaçınılmaz olur. Özellikle orta bazlı dolar TL kurunu takip eden arkadaşlar için. 8 TL altında dolar TL kurunda haftalık bazda aşağıya 7.50 civarlarına doğru da kapanışlar görmemiz mümkün. Yani dolar TL kuru haftalıkta izlediğiniz zaman 8 TL altında bir kapanış yapmaya başlarsa pozisyonlarınızı uzundan kısaya çevirip 7.50 civarlarına doğru dolar TL kurunda bir miktar yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla pozisyonlarınızı da geri çekebilirsiniz. Bu haftalık bazlı grafiğe baktığımız zaman sonuçta bunu beklemekteyiz. Fakat şöyle bir durum var. Teknik olarak incelediğimiz zaman dolar TL kuruna buralardan arkadaşlar tekrardan bir baskı yoluyla dolar TL kuru farz edelim ki aşağıya 7 TL'ler civarına tekrardan düşürüldü. Bu da dolar TL için daha uzun vadede daha kötü sonuçlar doğuracaktır teknik olarak baktığımızda. Çünkü buralardan tekrardan dolar TL kurunun bir yukarı yönlü ivmelenmesi durumunda dolar TL'de sonucu daha ağır olabilecek sonuçlara yol açabilir. Şimdi bunu sizlere uzun bazlı vadedeki videomda zaten daha net şekilde anlatacağım. Sizler de oradan daha net şekilde bu işi göreceksiniz. Evet, orta bazlı dolar TL kurunu takip eden arkadaşlar <clears throat> özellikle 8 seviyesi altında kapanış görmedikleri müddetçe orta bazda 8.71, 9.25 ve şöyle yapalım hemen 8.71, onun altında 8 TL dedik ve onun üzerinde 9.25 ve 9.60 seviyeleri. Evet, buraları yukarı yönlü bu hareket bu şekilde orta vadede devam edebilir. 8 TL üzerinde her geçen gün dolar TL'nin tutunması ve 8 TL seviyelerini kendine güçlü bir pozisyon haline getirebilmesi durumunda yukarı yönlü hareketlerin 9.60, yani benim 2021 yılı içerisinde beklentim olan 9.60 seviyesini daha kısa bazda dolar TL'nin test etme durumu da olabilir. Ben de o yüzden zaten şimdi uzun bazda zaten anlatacağım sizlere 10.70 seviyelerine doğru dolar TL kurunda neden beklentimi revize ettiğimi. Evet, haftalık bazda da yaptıktan sonra orta bazlı, daha uzun bazlı dolar TL kurunu takip eden arkadaşlar için grafiğimizi açalım aylık bazda. Burada her bir mum unutulmamalı ki arkadaşlar bir ayda gerçekleşmekte. O yüzden buradaki hareketlerin vadesi uzun bir zamana dayanmakta. Evet, aylık bazda grafiğimizi açtığımız zaman bizler için uzun bazlı yatırımda dolar TL kurunu elinde tutan arkadaşların dikkat etmesi gereken seviye. Haftalıkta biliyorsunuz 8 dedik. Bu aylıkta da arkadaşlar sizler 7.84 seviyesini takipte kalacaksınız. 7.84 seviyesi dolar TL kurunu daha uzun bazda takip eden arkadaşların dikkatle takipte kalması gereken önemli bir seviye. 7.84 altında dolar TL kuru kapanış yaparsa da arkadaşlar bu sefer aşağıda bizler için özellikle dolar TL kurunda en önemli seviye, takip etmemiz gerekecek seviye şurada 7.84 diyelim. Onun altında 7.10 seviyesine doğru gerileyen bir dolar TL kuru görmemiz de mümkün. O yüzden 8 TL orta ve uzun vade dolar TL kurunu takip eden arkadaşlar için önemli bir seviye. Bu seviye üzerinde kalındıkça da dolar TL kurunda hareketler her zaman yukarı yönlü güç kazanmasına devam edecektir. Evet, şimdi dolar TL'de 10.70 seviyemiz, 7.84 seviyesi şartımız burası kırılmaması şartı var arkadaşlar. Viop'ta, Forex'te ve günlük trade'de orta uzun bazlı bankada işlem yapan arkadaşlar için en önemli seviye aşağılardan artık 6.77'li seviyelerden 7.84 seviyesine çektiğimiz dolar TL kurundaki önemli bir destek. Bu destek üzerinde kalındıkça ve aylık bir kapanış yapılmadıkça dolar TL kurunda da uzun vadede arkadaşlar yukarıda 8.91 seviyemiz, onun üzerinde gene 9.65 seviyemiz. Burası ilk beklenti yerimizdi biliyorsunuz ve şu an onu revize ediyoruz arkadaşlar. 9.75 üzerinde de bir 10.72 seviyelerine doğru giden dolar TL kuru görmemiz de mümkün bir hale gelmiş durumda.
Bizim bu aylık bazdaki grafikte özellikle dolar TL kurunu <clears throat> geriye çekilmek istenmesi durumunda daha kötü sonuçlar doğurulabileceği yönünde benim bir teknik grafik çalışmam mevcut arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz özellikle şu 8.50 tepesinden tekrardan dolar TL kurunun geriye gelmesi bir uzun vadede her zaman alım fırsatı yaratacağından dolayı burada diplerden gene tekrardan yukarı yönlü bir hareket çizilmesi durumunda bir W formasyonuna dolar TL kuru gidebilir. Buradaki V formasyonuna dolar TL kurunun gitmesi demek de arkadaşlar aşağıda biz şu an itibariyle trend çizgimizi çizdiğimiz zaman aşağıda artık bizler için önemli bir dip seviyesi <clears throat> bugün itibariyle şurada 7.05 seviyelerinden gitmekte. Buraya bir dip alırsak şu şekilde çizelim. Şuradaki 7.05 seviyesini artık birer dip alırsak ve buralara doğru bir çekilme gelir. Yukarı yönlü buradan tekrardan 8.58 civarlarına doğru bir hareket ve bu hareketin yukarı yönlü kırılması demek de arkadaşlar bu sefer <clears throat> dolar TL'de tekrardan bir 1 lira 58, 1 lira 62 kuruş seviyesinde yukarı yönlü bir hareketinde tetiklenmesi anlamını taşıyacaktır. Yani 8.58 üzerine 1 lira 62 kuruş daha bunu koyun. Toplarsanız da arkadaşlar dolar TL kurunda yeni beklenti rakamının da 10 TL'ler seviyesinin üzerine doğru gidebileceğini de teknik analiz bize söylemekte. Bakalım bizler de kısa, orta ve uzun vazlı dolar TL kurunu takipte kalıyoruz zaten arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte dolar TL kurunu artık kısa, orta ve uzun bazda takip edeceğim. Sizlerin de takip etmesi gereken seviyeleri sizlere bildireceğim. Çünkü her ne kadar da kaldıraçlı sisteme karşı olsak da arkadaşlar bu sistemde de işlem yapan arkadaşlarımızın olduğunu unutmamak lazım. Bu arkadaşlara da yardımcı olmak lazım. O yüzden artık bu tür analizlerimize daha sık yer vereceğiz ki bu arkadaşlarımız da mağdur durumda kalmasınlar. Özellikle destek ve direnç nedir? Bunları öğrenmenizi sizden istiyorum. Google'a destek ve direnç nedir diye yazarsanız bunlarla ilgili tanımları bulabilirsiniz. Bunlara da bu hafta bilmeyen arkadaşların mutlaka çalışması önemli. Bunlara çalışırsanız da anlatmak istediğimiz grafik üzerindeki çalışmaları sizler de daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Evet, bu videomuzda pandemi dolayısıyla evde olduğunuzu ve can sıkıntınızı <clears throat> bir nebze de olsa giderebileceğini düşündüğümden dolayı biraz uzun tuttuk. Kısa, orta ve uzun bazda yaptık. İnşallah videolarımızın sizlere bir faydası oluyordur. Ben gene günlük bazda kısada hangi seviyelerin önemli olacağı yönünde takiplerimi sürdüreceğim. Bu öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Sizler de buradan pazartesi günkü açılışla birlikte bu öngörüleri takip edebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.